Kaşların ferman yazdırır, bu dert beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaram azdırır, yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur, nazlı yarın hayali karşımda durur. Ormanlardan aşağı aşar gezerim, nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim. Mehmet Bıçakçıoğlu, bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum, e, Zonguldak doğumlu. Babam madende çalıştığı için biz e, Zonguldak Merkez Kilimli e, Gelik beldesine taşınmışız. Ben ilkokul, ortaokulu Gelik'te okudum. E, ortaokul mezunuyum. E, mesleğim müzisyen. E, köye işte çocukluğumda hani bayramdan bayrama gelirdik. Okul tatillerinde gelirdim köye. Zaten köyüme hasrettim o zaman çocukken. <laughs> Şu anda köyde yaşıyorum. Köyümüz iki mahalle, e, şey, bir dere mahalle, bir yukarı mahalle dediğimiz iki mahalle oluşuyor. İki tane camimiz var. E, yüze, aşağı yukarı yüz elli hane, yüz altmış hane köyümüz. Ama nüfus olarak şu anda e, çoğunluğumuz İstanbul'da, yani göçümüz İstanbul'da çok şeyimiz var. İstanbul'da çalışanlarımız çok. Ormanlık, e, engebeli, e, gördüğümüz ki ya da gördük köyümüz biraz çukurda kalıyor. Yani ormanı meşhur.
Yani genel olarak köyümüzü Zonguldak'ımızın ormanı yani çok büyük. Köyümüz unutulmaz. Yani köyümüzü hani ben köyümü unuttum, köyümü sevmiyorum diyen yalan söyler. Yani köyümüz unutulacak, unutulacak bir köyümüz değil. Köyümüzde tamam şimdi e, nesil çok değişti. E, şöyle söyleyeyim, eskiden tabii köy kalabalıktı. Yani göç yoktu. E, herkes hani kendimiz ekip kendimiz hani yapıyoruz, yiyoruz hesabı vardı. Şimdi öyle yok. Şimdi zaten köyümüzde kimse kalmadı. Herkes ekmeğinin peşinde. Esenler e, Belediye Başkanımıza buradan sevgilerimi, saygılarımı e, köy halkı olarak Zonguldak'tan, e, Merkez Sofular Köyü'nden Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum bu imkanı sağladığı için. Buradan e, İstanbul'daki gurbetçilerimize, Sofular Köyü olarak e, gurbetçilerimize, çalışanlarımıza çok çok selamlar, sevgiler, saygılar sunuyoruz.
Hava pireci oldu şu an. Mısır ekiyorduk, buğday ekiyorduk. Sırtlarımızdan odun yaprak götürüyorduk. Ondan sonra oğlum tarlalarımızı çalışıyorduk. Çoluğumuzdan, çocuğumuzdan sırtımızla odun götürüyorduk. Ondan sonra su taşıyorduk. Çöşmelerden umuzun hinci evlerimizde, hinci ırhat diyoruz. Hep öyle öyle uğraşıyorduk, mallara bakıyorduk yavrum. Süt, yoğurt yapıyorduk. Tavuklarımıza bakıyorduk. Köy yaşantısı her yerden daha iyi oğlum. Köyümüzde çok güzel yaşadık. Köyümüz çok iyi. İnsanlarımız çok iyi. Allah'a şükür yavrum. E böyle hazır ekmek yok. Ekmek yapacaksın, yiyeceksin. Biz sermelikliyoruz, güzel katı yoğuruyoruz, çıkarıyoruz. Ondan sonra öğüne makineler yoktu. Ekmek makineleri, hince ekmek makinelerinde diyoruz. Ondan sonra sac ekmek diyorduk. Onları saçlarımız vardı, onlar da ediyorduk. İllak ediyorduk. E, unlar yok. Elimizde el değmeni çekiyorduk. Koca çekiyorduk. Çocuklarımızı çorba yapıyorduk, onlardan yediriyorduk oğlum. Öğünden hep o hayatlarımız öyle geçti. Zorluklarıyla geçti. Hindi çok rahat. Hindi çamaşır makineleri, bulaşık makineleri, elektriklerimiz, televizyonlarımız, öğünden televizyon, televizyon yok. Akşamları oğlum biz lamba yakmıyorduk. Biz löküz yakıyorduk, löküz diyordunlar. Tüp, löküz. Kızlar, benim iki tane kızlarımın yanına toplaşıyordunlar. El işi yapıyordunlar hep. O ışıklarda cereyanlar yok. El işi işleme işliyordunlar. Buraya bizim eve toplanıyordunlar. Beraber çay demliyorduk, oturuyorduk. Gece yarıda hani herkes geliyordu. Ama akşam hinci var ya, öğlenki komşular artı yok. Herkes sosyete oldu. Kimse kimseyi tanımaya. Düğün yemeklerinde oğlum, <clears throat> Etli oldun, sarmalı oldun. Ondan sonra nohutla, fasulyeyle. Elimize ne geçerse düğün yemeklerinde hep onları yapardık. Ondan sonra en fazla öğünden köy tavuklarını kızartmışı geçerdin. Hep onları böyle koy koy okurduk. Düğünlere davet ederdik. Ev ev davududuk o tavukları. Hince öyle adetle kalktı. Hince artık herkes kart davuduyor. Kart davuduyor oğlum. Eski düğünler oğlum. <clears throat> İki üç gün süredin. Davul düğünler oldun. Ondan sonra Kur'anlar oldun. Ondan sonra yemekler davuludun. Öğünden herkese tabanca vardın atadından. Şenlik oldun. Kurban bayramı geldim oğlum. Millet bir yere toplaşıyordun. Orada böyle güleş üzerine çat çat tabanca tadına, eğlence tadına. Hince onlar kalktı artık öğündeki neşeler yok.
Ee, annem babam bir tek oğluydum. Onlarla bir arada yaşadık. Reçberlik yapardık. Mandamız vardı önceden. Çiftçilik karasaban derler. Onunla çalışırdık. Okullara başladık. üç kilometre yol yürüyorduk her gün. Sapçı merkezinde okulunda okula gidiyorduk. İki öğretmen vardı. Birden beşe kadar aynı sınıfta okurduk. Kar, kış demezdik. Ayağımızda ayakkabımız ya vardı ya yoktu. yirmi yedi sene madenciliğim var yurt dışında. üç sene de burada var. E, taş kömürü. Olduğu gibi taş kömüründe Zonguldak, Gerik, Karadon Gerik bölgesinde çalışıyordum. Düven derdinde eskiden harman yeri oldu. on gün, on beş gün orada o saman yapardık o ekinlerin saplarında. O ekini de temizleyip kendimize kışlık yiyeceklerimizi un yapardık. Mısırları da uyuduk. Mısırımız olurdu, buğdayımız oluyordu, arpamız oluyordu. İyi kötü kendi ekmeğimizi kendimiz kazanıyorduk. Akşamları o devirlerde e, köyümüzde bir, e, bir iki kahve vardı. Yaşıttanlar kahveleri girerdi. Köy odamız vardı. Köy hocalarımız vardı. Eve gel, oraya gelen misafirlere evlerden bir tabak, iki tabak yemek çıkardık. O gelen misafirlere yemek da verirdik. Yani çoğunlukla Köy odalarında, köy kahvelerinde hayat böyle geçti gitti. Köyde en çok sevdiğim eski e, bunlar en az elli sene önceki komşuluk, akrabalık, çocukluk yaşam hayatları, insanların birbirine bağlılığı bu devirde asla yok. Askeri oğullarımız önceden en az Ankara, İstanbul vilayeti enen yola kadar bizi yolcu yapardı. O eğlencemiz askere giderken öncelerden bir akşam önce, bir akşam önce evimizde toplantı yapardık. Allah razı olsun derim. Teşekkür ediyorum. Allah hayırlı yani yaşamlar nasip etsin. Halkımıza, milletimize. Keşke bütün belediyelerimiz, insanlarımız birbirine bağlı oluptu. Bu kırsal kesimleri her belediye birbirlerine beri bakarak gösterseler, yaşamlarını, yaşantıları.
Burhan Pirecioğlu, yedinci ayın yirmi beşi bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. Ki doksan beşe kadar buradaydım. altmış dokuz doğumluyum. doksan beşe kadar çiftçilikle geçti, çobanlıkla geçti. doksan beşte de İstanbul'a gittim. doksan beşi Mayıs ayında da Allah İstanbul'a gittim. O zamandan beri de oradayız yani. Emekli oldum. Geçen sene emekli oldum. Buğday, mısır, arpa bunları ekerdik. Yani şu anda yok. Her taraf görüyorsun bak, her taraf boş. Elle yani, orakla biçerdik, ekerdik, tırmık, bizde pulluk derler. Öküzlerin arkasında belki görmüşsündür ama pulluk derler bizde. Ondan ekip, ekip biçerdik yani. Ya gündüzleri işte ormana giderler. Ormandan odun, hayvanlara yaprak derler bizler, tüydük, gürgen. Onları, onlarla uğraşırdık yani. Köysüz olmuyor. Senelik izinlerimizde geliyoruz, annemizi babamızı ziyaret ediyoruz. Bir on beş gün tatil. Ama şu anda ben on beş gün ta- tatile geldim. Vallahi durmak yok, yola devam. Allah güç kuvvet versin. Allah düşmanlara fırsat vermesin.
Ali Özdemir. Hayatım ömrüm çocukluğumdan bu yana e, hep çalışmakla geçti. E, on beş sene yakın hep dışarıda çalıştım. Burayı doksan ikide açtım. otuz senelik burada bir mücadelem var. Çalışmam var yani. Hizmet, hizmetim var. Anne baba hep bağ bahçe. Bir böyle bir on senemiz falan böyle hep reçberlikle geçti. Bu binayı inşa etti burası. Rahmetli babam, oğlum dedi sen de gitme. Benim biraz para var. İşte öyle böyleydi, burayı sana bir kahve açalım. Sen de kendi işi yürüt dedi bana. Öylelikle biz burayı doksan ikide açtık. Elimizde ne varsa varımızı yoğumuzu harcadık. Ama o zaman o dönemde yani kahve, yedi tane kahve vardı, yedi sekiz tane bu köyde. Hepsinde müşteri vardı. Hepsi doluydu. Şimdi burada bir merkezde olarak bu merkezde bir ben kaldım kahve. Bir de arkadaş yakında işte yukarıda kapattıydı. O açtı, orada gençler oturuyor. Ben okulda okurken e, bizim hayvanlarımız vardı. Herkesin hayvanı vardı. Hayvanları gütmeye giderdik. Gütmeye giderdik, otlatmaya. Hayvanlarımızı malı başında bekledik. Şimdi bu arazide komple o zaman ekiliydi. Buğday vardı, mısır vardı mesela. Avlası olan vardı, olmayan mecbur hayvanları gütmek zorundasın. Çünkü gütmezse hayvana vatandaşı yerine zarar verecek. Komşunun yerine zarar verir. Ama başında duruyorsan zarar vermez.
Fatma Özkan, bir evde on on bir kimse yaşıyordu. Hep bağ bahçe yapıyorduk işte öyle. Çoluk çocuk yetiştirdik. Tarlalara orak biçme, iş yapma, çeşmelere su taşıma, samanlıklara, ahurlara, hayvanlara yiyecek götürdük sırtımızda küvelerle. Köyümde seviyorsun, İstanbul'a gidiyorsun, oradan buraya gelesim geliyor çabuk. Orada duruyorsun altı ay kış emme.
Ben de önceden hayvancılık vardı, hayvanları baktım, büyüttüm. Ev, bak bu evi hayvan paralarına yaptırdım. Bir tane İstanbul'dan aldık.
Aracı oluyordun, telefon melefon yoktun, buluşamıyorduk. Bir aracı buluşturuyordu bizi. Ondan sonra öyle bir saklıdan buluşuyorduk. Öyle mi öyle evlendik işte uşağım. Ko- korkuyorduk anneden babadan. Benim kardeşim vardı çok kendine oğlum. Kaçalım dedi. Ben de tamam dedim. Ben de sabahları bir yere başka yere vereceğimişler. Annem, babam, kardeşlerim anlaşmışlar. Benim yengem var, gözleri görmeye. O da beni uyardı. Sen dedi yer sabah ehliyet yala dedi.
Hii, aklım çıkar.
Filan yere dedi.
Yabancı yere doğru.
Hinci dedi fırsat bulabilirsen bul dedi.
Kaç.
Bulamazsan yer sabah gidiyorsun dedi. Ben de fırsatı bir buldum. Çantamı aldım elime. Yallah düştüm yola.
Poğaçam da poğaçam da.
Bele, Esenler Belediyesi'ne selam ediyorsun.
Ayrıca ona selam ediyorum. Onu çok seviyoruz biz televizyonda.
Onu çok seviyoruz.